Dur, canlı yayını başlattık Zeynep. Zeynep biraz komik olacak bu da bak canlı yayın. Evet arkadaşlar, canlı yayındayız şu an. Sorularınızı cevaplama amaçlı. Ben ya böyle yaparım Zeynep, bak şimdi.
Bye bye.
Bir dakika, sana gözükecek. Heh. Şimdi gördüm, kapıyı ört Zeynep. Tamam, benim sıfırım gözükmesin. Tamam, kapıyı ört. Bak şimdi daha iyi oldu. Hem yemek yerim.
Ne yapıyorsun Hatice?
Bir dakika. Şöyle yap, daha iyi değil mi? Ha. Konuşurken buraya yakın durursun. PUBG'yi kapatmam lazım. Canlı yayın yaparken PUBG'ye girilir mi be? <laughs> Canlı yayın yaparken PUBG'ye girilir mi be? Zeynep.
Ancak şu anda hello. Hello. Hello demek.
Hey, Emir o. Bak benim babası hesabını.
Baba oyna. Sen bu PUBG'ye gir, oynarız seninle.
PUBG'ye sonra gireceğiz.
Ben şu anda oynarım.
PUBG oyna.
Bak.
PUBG sonra oynarız. Hem yemek yiyorum hem de sorularınızı cevaplıyorum.
Ha bak buradayım ben oyundayım.
Vay, benim çayım ne oldu?
Bak benim hesabım buradayım.
Tamam, anladık. Senin hesabın orada. Ne demiş Batu? Abi merhaba.
Merhaba demiş.
Merhaba. Ya şunu biraz daha yakına mı yapsak? Şöyle ya şöyle durabilir. Hiç eğer kurcalamaman lazım. Zeynep, sen oraya bakarak işi hallet. Göz kamera. Ne oldu Zeynep? Tamam anladık. PUBG'nin gözüküyor. PUBG'm var, anladık. Tamam, canlı yayından sonra bak. Canlı yayından sonra değil. Batu abi ben 1000. aboneyim. 1000 abone olmuş Batu kanalında. Ya da şöyle yaparız Zeynep. Taktın mı bunu? Şunu biraz daha aşağı yapayım ki tamam, şimdi rahat rahat.
Emre sen oyunda değilsin ama bak görüyorsun değil mi?
Ha.
Yemek yediğim için böyle biraz zor oluyor. Selam demiş Suat. Selam.
Zeynep istek at. Öyle kadar oyunda değilsin.
Şu an canlı yayında olduğun için istek atamaz. Emir. Bir dakika, aklıma fikir geldi. Çekin Zeynep oradan ben çek bana çek. Kucağıma bir şey. Çekil bir. Bir dakika çekil Zeynep. Aklıma fikir geldi o yüzden. Bak bunu da koyduk mu? Bunu kısaltıyoruz. Bunu da buraya koydum. Ne oldu lan? Tamam şimdi olacak. Bir tek bir tane getir. Git şuradan bir tane daha getir.
Ha?
Getir. Ver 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 ver. Tamam. Peki. <laughs> Ama daha da yüzümüz gözükmez Zeynep. Ha böyle olur ama buna gerek yok bence. Şunu aşağı indirelim. Tamam şu an iyi Zeynep. Evet arkadaşlar, sorularınızı cevaplamam amaçlı canlı yayın açtık. Bir yandan da yemek yiyoruz. Dur kamerayı biraz daha anlam gözükmüyor. Şöyle göstereyim isterseniz. Yediğim yemeği.
Sen oyuna girdin mi? Ha, oyuna girmemişsin.
Dur saçım gözükmüyor ya. Evet şu an cevaplıyoruz. Sorular cevaplayabilirsin. Ne demiş? Girdim. Necai Safi'den başkası yazmamış. Zeynep bak şöyle yapalım. Bekle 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 bekle. Ha. Şimdi daha iyi olmadı mı Zeynep? Sana sen gözüküyorsun. Ben sıfıra gözükmesi de olur.
Tamam bekle. Bir dakika bekle. Geliyorum.
Şu an yorum yapan yok.
Ha, oyunda değilsin. Emin oyunda değilsin.
Tamam da Emir şu an canlı yayında. Nasıl oyunda olacak?
Alt diyor. Attım Zeynep.
Hatta biraz geri durdum daha iyi olur aslında.
Ama sen oyunda değilsin ki Emir.
Emir oyuna geçer.
Ne ben maça bakıyorum. Niye benim odaya girdim?
Mehmet ne demiş? Abi yakın 4K mı çok kaliteli. Kameradan mı bahsediyorsun? Kamera 4K değil. Göstereyim hatta kutusunu. Bir saniye.
İçeride dinleyiciler var.
Bir dakika çek ben bunu. Mehmet kameranın kutusunu göstereyim. Sana şöyle bir kargo ile gelmişti. Şöyle bir şey. Ha, şöyle mi tutuluyor? Böyle mi tutuluyor? Ha. Tamam böyle tutuluyormuş. C310 diyor. Ha, bunu da çekiyorum. Bu da RAM almıştım. RAM'ın kutusu.
Bakayım.
RAM. Biraz düşük demiş. Yani fiyatına göre.
Burada kişi izliyor. 3 tane beğeni.
Kapatma. Biraz hem yemek yiyip hem de sorular cevaplıyorum. Ahmet Eren. Abi merhaba. Merhaba demiş. Merhaba. S yazmış. Selam. Şu an benim oturduğum sofrayı göstermiyor neydi de.
Ha.
Ben yemek yerken sen de yorumları oku. Zeynep. Doğuş Sinmez. Ne iş yapıyorsun ha reis? Ben güvenlik olarak çalışıyorum. Güvenlik. Elif'le Şükrü nerede? Elif'le Şükrü gelmedi evlerinde. Abi ne yiyorsun? Göstereyim, tekrar göstereceğim. Biraz saçma oldu ama göstereyim. Tamam yeter. <laughs> Niye çekiyorsun o tarafa Zeynep? Evet, gördüğünüz gibi gösterdim.
Ha. Hı.
Bütün masası <laughs> evet, şimdi bilgisayar başında yiyebilmek için ütü masasının üzerine koydum. Çünkü normal masaya koysam alçak gelir. Bilgisayarın önüne koysam ya sığmaz. Zeynep hem canlı yayın açıp hem oraya mı gidiyorsun ya?
Kaliteli içerik çıkartıyorsun. Milyon takipçiyi hak ediyorsun. Teşekkürler, sağ ol. Bilgisayar kasasını göster. Bilgisayar şey ya, bildiğimiz expert kasa ama expert ama şey değil yani. İçindeki özellikler farklı. Sonradan değiştirdim.
Al kafe.
Reis. Hemen bir şey olsun. Ver bana. Hadi versene be. Ne demiş? Reis farklı oyunlar oynaman lazım. Abonen düşüyor. Evet. Biraz abone düşüyor. Abi şarkı söyle. Şarkı söyleyeyim de sesim güzel değil. Abi PES 2021 oyna. O oyunu ilk defa duyuyorum ama bakarım, kontrol ederim nasıl bir şey. Zeynep kapatıyorum bak, sen ne? Gittin oraya.
Gel.
Sen ne cevap soruları ha?
Abi yemek ne var?
Abi yemekte ne var? Biraz önce göstermiştim. Tekrar gösterebilirim. Abi biraz da çok ter gir. Zula'ya benziyor. Bakarım. Zula da yüklü de bayağıdır girmiyorum. Zeynep sen çok şımardın. Ahmet Eren diyor. Sen de PUBG oynamış mıydın?
Hı?
Ahmet Eren'le hiç PUBG oynadın mı?
Ha, az önce gördüm.
He, o mu?
Hı.
Kerem Demirel selam demiş. Aleyküm selam. Artık kapatalım bence Zeynep. Kaç dakika oldu? 12 dakika olmuş arkadaşlar canlı yayın. Kapatıyorum Zeynep canlı yayını.
Niye?
Daha iyi yorum yapan yok o yüzden ha. Doğuş Silmez. Seni çok seviyoruz abi. Teşekkürler, sağ olun.
Kapatma. Doğuş Sönmez. Herkes selamı var. Herkesin selamı var. İyi akşamlar abi. İyi akşamlar. Teşekkürler, sağ ol. Ne demiş? Saçlarını hangi şampuanla yıkıyor?
Onu dün demiş ya.
Geçen hafta da aynısını sormuştu, evet.
Aynısı kocadan.
Ahmet Eren abi, uzaylılar gerçek mi? Hani bir tane uzaylılar videosu çekmiştik ya, onu diyor galiba. Zeynep istek attım. Zeynep sana istek atmış.
Ben maçtayım.
Sana istek atmış. Abi çok çay içiyorsun. Öleceğim. Çayı fazla, fazla içmiyorum. Ben şu an rast geldi yani. Canlı yayına rast geldi. Zeynep şu an PUBG'de. Zeynep bunu kapatır mısın?